İbrahim anlat bakalım ya. Video çekiyoruz.
İyi, ilk defa kur...
Nasıl heyecan?
Vallahi ilk defa kuruyoruz çadırımızı. <laughs> Hazırız, kurmaya çalıştık.
Hazırız etkinliğe. Lütfü abi.
Ne yapıyoruz? Röportaj mı veriyoruz?
Evet.
Ha, o kadar dibimizden çekme.
Geniş aç abi, rahat ol. Uzaktasın.
Ha sen derin uzayıcıydın, pardon ben unuttum ya.
Tabii derin. <laughs> Henenene, henenene, henenene. Evet Mert hocam.
İlk defa kuran acemileri çekmiyorsunuz değil mi?
Önce sizden başlıyorum o zaman. Henenene, henenene.
Şimdi çadır ama ben ne yapacağım bilmiyorum. İki tane uzun sopayı dizdim. Şimdi ne yapıyoruz? Yardım edebilirseniz edin abi.
Benimki kuruldu gördüğünüz gibi. Bunlardan almanız lazım.
Ben fark ettim onu zaten. Çok felaket bir durumdayım.
Evet Zeynel hocam. Gayet başarılı.
Bu yaştan sonra bana çadır kurduruyorlar ya.
Usta bir çadırcı.
Bunu elime alıyorum da. Vallahi.